Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'la birlikte Bizmişen Mahallesi'nde yapılan konutlarda incelemelerde bulunan AK Parti Elazığ Milletvekili Metin Bulut ve Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları açıklamalarda bulundu. Milletvekili Bulut ve Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları devletin ve iktidarın vatandaşların mal kaybını kısa sürede teminat altına aldığını hatırlattılar.
Elazığ'a gelen ve Bizmişen Mahallesi'nde yapılan konutlarda incelemelerde bulunan Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'a eşlik eden AK Parti MKYK üyesi Genel Merkez Teşkilat Başkan Yardımcısı Elazığ Milletvekili Metin Bulut ve Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları açıklamalarda bulundu. Milletvekili Bulut, depremzede vatandaşların mal kaybını çok kısa sürede teminat alan güçlü bir iktidara sahip olunduğunu vurguladı.
Daha bir yıl geçmesine rağmen bugün yaklaşık 8 bin tane konutumuz teslim aşamasına gelmiş. 3 bin tanesi teslim edilmiş. Yaklaşık birkaç ay sonra da 20 bin tane konutun hepsinin teslim edileceği hummalı bir çalışma başlatılmış. Ben bundan dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Bir yıl önce bu konutlar şu kadar sürede teslim edilecek denildiğinde belki pek çok insana afaki gelmişti, hayali gelmişti ama o süre dolmadan dahi 6. ayda, 7. ayda teslimler başladı. 7. 8. ayda insanlar konutlarına yerleşmeye başladı. Konutlarına taşındılar ve inşallah geri kalan kısım da dediğim gibi birkaç ay sonra konutlarına taşınacak. Yani Elazığ'da yeni bir şehir inşa edildi ve çok kısa zaman içerisinde inşa edildi. Tabii burada herkesin çok büyük emeği oldu.
Belediye Başkanı Şerifoğulları ise vatandaşların kısa sürede inşa edilen konutlara taşındığını hatırlattı.
Bir taraftan yıkımlar, bir taraftan yeni inşa edilecek konutların projesi, ihaleleri hazırlandı ve bugün gelmiş olduğumuz noktada 20 bin konutun yapımı devam ediyor ve 2500 konutun teslimatı yapılmış ve Allah nasip ederse yarın Sayın Cumhurbaşkanımızın ilimizi teşrifleriyle birlikte yeni konutların hak sahiplerine verilme töreni ilimizde gerçekleşecek. Bizler yerel yönetimler olarak Elazığ Belediyesi çalışanları olarak ilk saatten, ilk dakikalardan itibaren bugüne kadar gelmiş olduğumuz süre zarfında şehrimizin Güvenilir binaların yapılması noktasında ve şehrimizin yeniden inşaatı noktasında tüm ekibimizle birlikte sahadaydık ve inşallah da Rabbim nasip ederse bundan sonraki süreçte de bizler şehrimizin güzelleşmesi, daha müreffeh bir şehir haline gelebilmesi adına çalışmalarımızı yürüteceğiz. Yarın Cumhurbaşkanımızı bekliyoruz. Elazığlı olarak heyecanlıyız. Sayın Cumhurbaşkanımızdan taleplerimiz, isteklerimiz olacak. Sayın Cumhurbaşkanımızın Elazığ'a bakışı çok farklı. Elazığ'ın Sayın Cumhurbaşkanımızın gönlündeki yeri çok farklı. İnşallah yarın ilimize de müjdeler vererek ve hak sahiplerine anahtar teslimini yaparak ilimizden güzel bir şekilde ağırlayacağız.